Barınma sorunun çözülmesi ki e, AK Parti hükümeti bunu parayla, işte kredi vererek sö- e, gidereceğini söylüyor. Ancak biz bunu kesinlikle e, Genel Başkanımız da net taahhüt verdi. Bir kuruş almadan e, insanlarımıza bedelsiz olarak evlerini inşa edip teslim edeceğiz. Durumundayız. Sahada da tabii deprem ve depremin e, sonuçları maalesef, yani işsizlik, çok büyük acılar, e, insanlarla işte acılarımızı onlarla olabildiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Ve geleceğe dair hayat devam ediyor bir şekilde Hatay'ı hep birlikte. Bir kere burada sadece Kemal Bey'le Tayyip Erdoğan yarışmıyor. İki tane zihniyet yarışıyor. Bir tarafında artık iyice çürümüş, sadece kendisini, etrafını zengin eden, bütün ülke kaynaklarını üç beş müteahhide aktaran bir zihniyetle tamamen ülkesini düşünen, ülke kaynaklarını bütün toplumun her kesimine aktarmaya çalışan, esnafını, çiftçisini, emeklisini düşünen iki tane bir fikir yarışıyor. Dolayısıyla Kemal Bey'in temsil ettiği fikir ve siyasi felsefe kazanması durumunda AK Partililerin kendisi de kazanacak. Yani kimse keyfinden burayı terk etmedi. Dolayısıyla aslında hükümetin, yani devletin sorumluluğu altında olması lazım. Gerçekten ulaşımın devletin sağlaması gerekir idi anayasal bir hak olarak. Bizim devlet anlayışımız çok doğru, çok iyi biliyoruz, öngörebiliyoruz. Çok muazzam kadrolarımız var. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanına Millet İttifakı'nda da çok ciddi devlet adamları var. Mesela Temel Bey de bir devlet geçmiş var. Müsteşar yardımcılığı yapmıştır. Dolayısıyla devleti bilen, devletin nasıl yöneteceğini bilen bir ittifak halindeyiz. Marifesindeyiz. Bir oy Kemal Bey'e, bir oy C H P'ye. Yani tabii deprem en önemli şey. Hatay'ı maalesef çok büyük kayıplarımız oldu. İşte çok dostlarımızı kaybettik. Dolayısıyla hala o burukluk içimizde var. Ve aslında burada üç gün hiçbir hükümet yetkilisi, özellikle Antakya'da bunu çok hissettik. Hiçbir hükümet yetkilisi gelmedi maalesef. İnsanlar canlı canlı can verdi. Telefonlar kesildi. Birbirimize ulaşamadık. Orada şunu gördük. Yani demek ki artık bu hükümetin değişmesi gerekiyor. Çünkü liyakat sistemine göre örgütlenmiş bir devlete ihtiyaç var. Maalesef orada enkazın altında e, hükümet de kaldı. E, bu nedenle e, çok acil bir şekilde herkesin Cumhuriyet Halk Partisi ana çatısı altında Millet İttifakı tabii ki e, bir iktidarına ihtiyaç var. E, dolayısıyla Hatay'ın da yeni baştan imarı gerekecek. Antakya yerle bir oldu. E, çok özel çalışmalar yapılması gerekiyor ve Hatay için pozitif ayrımcılık talep edeceğiz inşallah.
Başka partilerin hani iç işlerine, listelerine e, karışmayı doğru bulmayız. Ama biz kendi açımızdan partimiz son derece liyakatli bir liste yaptı. Temsil kabiliyeti son derece yüksek olan çok değerli arkadaşlarımız listede yer aldı. Şu anda ilk on birde yer alan bütün arkadaşlarımız hepsi sahada. Yani on birinci sıradaki arkadaşımız da aynen birinci sıradaki gibi çalışıyor. Birinci sıradaki arkadaşımız da onuncu sıradaki gibi çalışıyor. Bu çok güzel bir şey oldu. Güzel bir sinerji yarattık doğrusu. Ee, onun için hani diğerlerinin, e, diğer partiler için bir şey demem mümkün değil. Yani beş ve altı gösteriliyor ama beşten aşağı daha çıkan bir anket görmedim ben. Ve biz sahadayız zaten. Hatay'ın her tarafını dolaşıyoruz. Gerçekten partimize müthiş bir e, ilgi var. Güzel, çok mesela Hassa'da daha önce giderdim. Ben gençlik kollarından beri sürekli dolaşırım. Uzun yıllardır parti siyasetin içindeyim. İnsanların vücut dilinden, işte sıcaklığından o farklılığı hissedebiliyorsunuz. Yayladağ'ın da aynı şekilde ama mesela ovada e, çok ciddi en az iki, iki, ikiye katlayacağız oylarımızı. Çok güzel bir yönelim var. E, bu sahada gördüklerimizle anket birbiriyle uyuşuyor. Dolayısıyla biz buradan çok sürpriz yapabileceğiz, olumlu. Hatta deprem depremi unutturacak, unutmayacağız da ama depremde nasıl gündeme geldiysek de inşallah yap- yaratacağımız başarıyla da gündeme geleceğiz.
Saha size ne söylüyor? Sahadasınız bu dönemde. Saha ne söylüyor?
Sahada e, ben gerçekten en az altı vekil görüyorum sahada. E, çünkü insanlar AK Parti hükümetinin uygulamalarından bıkmış. İşte depremde hala çadır ihtiyacı söz konusu. E, çok ihtiyaçları var insanların. Bir bıkkınlık var. E, bizde de bize de daha önce kurduğumuz ilişkiler de var. Yani biz hani sıfırdan inmedik. Bizimle çok rahat ilişki kurabiliyorlar. E, ve bize güvendikleri için de bize müthiş bir katılım var, müthiş bir destek var. E, bu sahipleme bizi çok mutlu ediyor. Dolayısıyla bir de tabii ki hükümetin en son bu ayrıştırıcı dil kullanması çok rahatsız edici. İşte Adalet Bakanı'nın alnı secdeye değenler ile şampanya içenler, Binali Yıldırım Bey'in e, işgalci kuvvetleriyle işgale karşı direnenler, e, yine Tarım Bakanı'nın milli olanlarla gayrimilli olanlar. Şimdi bu toplumu bölme, bu dil, bu kimlik siyaseti, anlamsız siyaseti biz çöpe atıyoruz. Yani bundan sonra biz yepyeni bir siyaset anlayışına hakim kılmak zorundayız. Türkiye'yi bütünleştirmek zorundayız. Ee, biz şunu diyoruz, yani bu ülkenin alnı secdeye değen de başımızla beraber, şampanya içen de başımızla beraber, başı örtülü de başı örtüsüz de laik, anti laik, yıllarca bu şekilde insanları birbirine kırdırarak e, Türkiye'nin enerjisi çok boşuna gitti. Yani biz meclise gittiğimizde artık bu tür kavgaları görmek istemiyoruz.
Öyle anlaşılıyor ki AK Parti'nin siyasetin varlık nedeni aslında toplumsal refahı sağlamak olan, bunun için tabii işte güvenlik politikalarınız, eğitim, sağlık, ekonomi politikalarının orada yoğunlaşması gerekirken ama orada sadece müteahhitlik yaptıkları için, kendi etraflarına da maalesef bütün ülke kaynaklarını aktardıkları için ülkenin geri kalan, kendileri dışında geri kalan herkesi terörist ilan ediyorlar. Önceki gün sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenlerin teröristtir, FETÖ'cüdür, P K K'dır. Biz de karar verin, FETÖ'cü müyüz, terörist miyiz? Yani çok komik bir hal almaya başladı. Ama tabii bir devlet başkanının bunu bu şekilde söylemesi, devlet yönetiminden ne kadar uzaklaşmış olduklarını, çok partizanca bir anlayışla yaklaşım gösterdiklerini çok net gösteriyor. Kendi tabanları bile bu dilden çok rahatsız. İşte biz Millet İttifakı olarak en sağdan en sola artık bu klasik kimlik siyasetini bir kenara bırakmış durumdayız. Fiilen biz Türkiye'yi bütünleştirmek taraf, taraftarıyız, onu savunuyoruz. Öyle de yaşıyoruz zaten. Dolayısıyla bu ülkenin en doğusunda, en batısı, kuzeyi, güneyi, her çeşit yani birbirimiz arasındaki farklılıklar ancak bizim kardeşlik ruhumuzu daha fazla güçlendirmeye aracı olurlar. Aramızdaki bu farklılıkları kaşıyarak birbirimizden uzaklaştıran her söylem, her eylemi de ayaklarımız altına alıyoruz. Artık yepyeni bir Türkiye'yi inşa etmek zorundayız. Hepimizin Türkiye'si. Sen şusun, sen böyle giyiniyorsun, sen şöyle yaşıyorsun. Siyasetin haddine değil, hiçbir devlet başkanı da olsa vatandaşlarını bu şekilde ayırma tabi tutması onun da haddine değil. Biz Türkiye'yi bütünleştirmeye ve hepimiz herkesi kazandırmaya geliyoruz. Yani en önemli sorun deprem, barınma sorunun çözülmesi ki AK Parti hükümeti bunu parayla işte kredi vererek gidereceğini söylüyor. Ancak biz bunu kesinlikle Genel Başkanımız da net taahhüt verdi. Bir kuruş almadan insanlarımıza bedelsiz olarak evlerini inşa edip teslim edeceğiz. İş yerlerini ve dolayısıyla aslında her şeyi bilen siyasetçi gibi olmayacağız. Daha çok kafamızda insanların lehine, onları mağdur etmeyecek her şeyi kendimizce fikirlerimizi paylaşacağız. Ama en önemlisi onların da fikirlerini alıp belki unutulan, eksik kalan bir şey varsa onların da fikirlerini aldıktan sonra olgunlaştırılacak projeleri hayata geçirmek hedefimiz olacak. Sahada da tabii deprem ve depremin sonuçları maalesef, yani işsizlik, çok büyük acılar, insanlarla işte acılarımızı onlarla olabildiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Ve geleceğe dair hayat devam ediyor. Bir şekilde Hatay'ı hep birlikte inşa edeceğiz inşallah.
Bir kere burada sadece Kemal Bey'le Tayyip Erdoğan yarışmıyor. İki tane zihniyet yarışıyor. Bir tarafında artık iyice çürümüş, sadece kendisini, etrafını zengin eden, bütün ülke kaynaklarını üç beş müteahhide aktaran bir zihniyetle tamamen ülkesini düşünen, ülke kaynaklarını bütün toplumun her kesimine aktarmaya çalışan, esnafını, çiftçisini, emeklisini düşünen iki tane bir fikir yarışıyor. Dolayısıyla Kemal Bey'in temsil ettiği fikir ve siyasi felsefe kazanması durumunda AK Partililerin kendisi de kazanacak. Yani çünkü kimseyi ayırmayacağız biz.
Hı hı hı.
Yepyeni bir Türkiye'ye uyanacağız. Öbür şekil olursa işte gençlerimiz artık Türkiye'den, ülkeden ayrılmak istiyor. Geleceklerine çok güvenmiyorlar. Çünkü sınava giriyor, kazanıyor, hakkı yeniyor, yapılmıyor. Bu torpil, devlet çürümüşlüğü, mesela beşinci maaşını alsın diye bir güreşçiyi Vakıfbank e, yönetim kuruluna alabiliyorlar. Enkazda bu kadar büyük depremde Kızılay Başkanı'nın çadır sattığını öğrendik. Altı maaş alıyor, beş maaş. Bu e, hiçbir dünyada emsali olmayan bu çürümüşlük bitecek ama öbür şekilde yepyeni, yepyeni bir Türkiye'ye uyanacağız. Dolayısıyla onu düşünmek bile bizleri heyecanlandırıyor. Hatay özelinde de bugüne kadar Hatay çok ihmal edildi. Verdiğinden çok az aldı. Yani vergide çok e, ödemede bulunuyordu vergide ama e, hizmetler konusunda çok maalesef e, hakkını alamıyordu. E, pozitif hem onu alacak hem de pozitif ayrımcılığa tabi tutulacak. Yani onun için biz elimizden geleni yapacağız. Ta Erzin'den Yayla Dağı'na, Reyhanlı'dan Samandağ'a, Defne'sine kadar Hatay'ı bir bütün olarak düşünüyoruz. Her tarafı çünkü maalesef hizmetler konusunda geri kalmış. Onları da gidereceğiz inşallah.